Kıllı dil rahatsızlığı ve kara kıllı dil olarak geçen bu rahatsızlık, korkutucu bir isme ve akılda rahatsız edici bir görüntüye sebep olsa da zararsız bir durum olarak tanımlanmaktadır. Gelin bu ilginç rahatsızlığın detaylarına hep birlikte yakından bakalım. Kısa ve kaba bir tabirle bakteri ve mantarların sebep olduğu bir rahatsızlık denilebilir. Ağızda hijyen bozukluğu yaşanan hastalarda tat tomurcuklarının yapısında ve renginde değişmeye neden olması sonrasında dilin siyah ve kıllı bir görünüme neden olmasıdır. Bu durumda kaba tabirle kıllı bir dilin gözükmesine sebep olmaktadır. Normalde bir milimetre çapında olması gereken filiform papiller kıllı dilde on beş milimetreden fazla ölçülebilmektedir. Birçok hasta bu görüntünün dil kanseri, tümör gibi düşünmesine sebep olmaktadır. Kıllı dil korkutucu görünse de çoğunlukla herhangi bir sağlık sorununa neden olmaz. Genç ve çocuklarda bu hastalık yüzde sekizden, hapiste olan veya uyuşturucu kullanan kişilerde yüzde elli yediye kadar geniş bir değişime sahiptir. Siyah kıllı dilin nedenleri arasında ilk olarak bakteri ve mantar gibi patojenler dilde birikerek üremesi gelmektedir. Hijyen eksikliğiyle burada enfeksiyona sebep olarak tat tomurcuklarını büyütüp uzamaya başlatır ve kıl benzeri görüntünün oluşmasına sebep olmaktadır. Kimi zaman bu tat tomurcukları on beş katına kadar büyüme gösterebilmektedir. Normal tat tomurcukları pembemsi ve beyazdır. Fakat uzadıkça yiyecek ve içeceklerden alınabilecek bakteri ve mayadan gelen pigmentler ile boyanabilir. Bu sebepten koyu kahve ve siyah renge bürünebilmektedirler. Bu rahatsızlığı tetikleyecek diğer faktörler ise sigara, kahve, susuzluk, bazı ilaçlar, yetersiz tükürük üretmek, mentollü gargaralar, radyasyona maruz kalmak bu hastalığı başlıca tetikleyenlerdendir. Dişlerin temizliği yapıldıktan sonra birçok kişi gargara kullansa da içerdiği sodyum perborat, sodyum peroksit ve hidrojen peroksit bulunan gargaraların kullanılmaması gerekmektedir. Aşırı şeker tüketimi dilin arka kısmında aşırı büyümeyi teşvik eder. Oral ilaçlar ile birleşince şeker kıllı dillerde bir numaralı başlangıç sebebi olabilmektedir. Siyah kıllı dilin diğer hastalıkların sebebi olması da görünebilmektedir. Bunlar AIDS, ileri kanser ve vücut rahatsızlıklarıdır. Kıllı dil rahatsızlığında görüntü dışında kişiler çoğunlukla hiçbir rahatsızlık hissetmezler. İstisnai durumlarda dilin üstünde yanma hissiyatı oluşabilmektedir. Bazı kişilerde ise ağızda metalik bir tat, özellikle demir ilacı içmiş gibi olduğu söylenmekte ve gıdıklanma hissi görünebilmektedir. Çok ağır vakalarda ise öğürme hissi ve kötü bir ağız kokusuna sebep olmaktadır.
Peki, kıllı dilin tedavisinde veya bunlardan kurtulmak için ne yapmak gerekmektedir? İyi bir hijyen, kıllı dilin tedavi etmenin en kolay yollarının başında gelmekte. Yumuşak diş fırçası kullanımı önemli. En sonunda dilinizi fırçalamayı ihmal etmemelisiniz. Özellikle posalı yemekler kullanmaya özen gösterin. Yumuşak yemekler dilinizde kolay tutulmaktadır ve bakteri mantar üretimini arttırmaktadır. İlerlemeye devam ederse diş hekimliğinden uygun ilaçlar alıp kullanın. Bakterilerin bir numaralı düşmanı antibiyotiklerdir. Uygun görünmesi halinde antibiyotik kullanıma başlayın. En son çare olarak herhangi bir sonuç alınamaz ise lazer veya elektrocerrahi ile kesilebilmektedir. Bir diğer ilginç rahatsızlık ise Pika sendromudur. Bir aydan uzun süre besin olarak kabul edilmeyen maddelerin toprak, kağıt, saç, boya, kül, kil ve benzeri devamlı ve ısrarlı bir şekilde yenilmesi alışkanlığıdır. Halk arasında daha çok toprak yeme alışkanlığı olarak bilinen ve en sık çocuklarda görülen bir rahatsızlıktır. Pika sendromu çocukların hareketlerinden kolayca tespit edilebilecek bir tablodur. Ancak tanı konulabilmesi için çocuğun en az iki yaşında olması gerekmektedir. Çünkü iki yaş altındaki çocuklarımız her bulduğunu ağzına götürmesi bir nevi dünyayı ağzıyla tanıma çabasında unutmamalıdır ki yanlış teşhise yönelmeyelim. Pika sendromunun tam olarak nedeni bilinmemekle birlikte demir eksikliği, çinko eksikliği ve yetersiz beslenme en yaygın nedenler arasındadır. Ancak kimi zaman psikolojik sorunlarda da yabancı madde yeme alışkanlığına neden olabilmektedir. Kansızlığı nedenler arasında saysak da aslında kansızlığın mı toprak yemeye yoksa toprak yemenin mi kansızlığa neden olduğu hala tartışma konusudur. Bir nevi yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan misali. Sorunun saksağan halidir bu durum. Saksağan kelimesini özellikle kullandım çünkü saksağan sözcüğünün Türkçe karşılığı pikadır. Zira saksağanlar da her şeyi yediği veya yuvasına taşıdığı düşünülürse doğru bir tanımlama olmuş olabilir diyebiliriz. Diyet ve yetersiz beslenme sonucu tamamıyla doygunluk hissi olması için gıda dışı maddeleri yemek de pika sendromuna yol açmaktadır. Tedavide öncelikle altta yatan nedenleri bulmak çok önemlidir. Çocuğun sistem muayenesinin, besin eksikliğinin, psikososyal ve nörolojik durumunun iyi değerlendirilmesi gerekmektedir. Gerekirse kansızlık, mineral ve besin eksikliği nedeniyle test yapılması gerekir. Çoğu zaman yeme bozuklukları düzeltildiği ve eksik olan mineraller ve besinler yerine konulduğu zaman bu durum ortadan kalkmaktadır. Demir eksikliği tespit edildiği zaman karaciğer, kırmızı et, pekmez, yumurta, baklagil ve yeşil yapraklı sebzeler tüketilmelidir. Eğer davranışlar beslenme tedavisinden sonra sonlanmıyorsa davranışa müdahale etmek gerekmektedir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.